Senin kelleni gövdenden ayıracağım.
Derhal terk edin topraklarımı.
Yeğenim Mesut Gazne Devleti tahtına çıktıysa diğer şehzadeler nerededir?
Yaptıklarının hesabını soracağım Bozan.
Bu kilimde gizli bir mesaj var efendim.
Senden bu kadını öldürmeni istiyorum.
Diğer şehzadeler nerede abla? Haberdar mısın?
Şehzadeleri sen kurtaracaksın. Böylelikle hem Selçuklu'nun hem de Gazne'nin kahramanı sen olacaksın. Bu zaferi de Alparslan'a bırakma.
Püst bundan böyle Gazne Devleti'nin toprakları değildir.
Türkler bu işi bizim yaptığımızdan şüphelenmemeli.
Şimdi beni iyi dinle.
Tüm şehir ele geçirildi.
Alparslan Büyük Selçuklu, Pazartesi günü T R T bir'de.